Şimdi güzel bir türev sorusu var. Üçüncü dereceden denklemin çözüm kümesi üç elemanlıymış. A hangisi olamaz diye soruyor. Soru bu. Ee, çözüm kümesi üç elemanlıdır değil mi? Şöyle ben bir yavaştan grafiği çizeyim. Şimdi bunun çözüm kümesi üç elemanlıysa bu nasıl bir e, grafik şey polinomdur? E, bu bir polinomdur, evet. Çözüm kümesi üç elemanlıysa mesela şöyle bir polinom olabilir. Bak ne oldu? üç tane yerde kesti. İşte bunları artıyor mu azalıyor mu şu an hiçbir bilgimiz yok. Bunları da türev yardımıyla falan bir şekilde bulacağız. Şimdi şunun türevini alayım bakalım. Nerede azalıp nerede arttığını öğrenmek için. Şurada bir fx fonksiyonu olsun burada. Ee, x küp bölü üçün türevi nedir? X kare. Yani paydada sıf, e, paydada şey sabit bir sayı gördüğümüzde direkt e, türevini böyle alabiliyoruz. Ona ispatlamaya gerek var mı? Neyse ispatlayayım, bir daha aklımıza kalsın. Bölüm türevinden geliyor aslında. X küp bölü üç çarpı eksi e, x küp çarpı e, üçün türevi sıfır olduğundan dolayı şurası bu yüzden gidiyor. Şuranın da karesini aldığımızdan dolayı x kare diye bunu direkt yazabiliyoruz. Tamam. E, şurası da mesela eksi iki x bölü ikiden eksi x olmuş oluyor. Eksi iki. Bunun ne olmuş oldu? Türev şey olmuş oldu. Denklemi olmuş oldu. Bu türevinin kökleri neymiş peki? X eksi iki çarpı x artı birdir değil mi? Demek ki ikide ve eksi birde bir kökü var. Ha. O zaman ben grafiği biraz anlamlandırabilirim. Ee, şöyle eksi bir diyeyim. Şöyle iki diyeyim. Şimdi bunun kök tablosunu yapalım hemen. F türev x'in kök tablosu. Şöyle hop hop hop. Eksi bir iki. Neyle başladık? Artı ile başladık. Artı eksi artı dedik. Şimdi o zaman eksi sonsuzdan eksi bire kadar artıyor. Eksi bir ile iki arasında azalıyor. ikiden sonsuza kadar ne oluyor? Artıyor. Şöyle uygun bir grafik çizmeye çalışayım ben. Ee, bu fx fonksiyonumuzun grafiği bu arada. Şuna fx demiştim. Türev değil yani. Türev olsa zaten eksi bire iki çok olduğu için şöyle şuralardan geçip çıkacak. E, onunla bir işimiz yok şu an. Eksi bire kadar sonsuzdan artmış olacak. Yani şöyle bir bir maksimum değeri olacak. Yerel max olacak. Şey, e, ekstremum noktası olacak. Tamam. E, ikiye kadar da azalması lazım bunun. Şöyle azaldı. Nereye kadar? Şurada dip, dip yaptı. Sonra ikiden sonsuza kadar şöyle artmış oldu hadi. Kaç nokta kesmiş oldu? bir, iki, üç.
Tamam. üç noktada kestirdik bu şeyi. Tamam. Grafiği şu an biraz adam ettik yani, değil mi? Şimdi şöyle bir yorumda bulunacağız burada. Gerisi zaten basit bir yorum. E, bu f fonksiyonun grafiği. F eksi bir ne peki burada? Pozitif bir değer almış değil mi? Pozitif. F eksi iki ne burada? Şey f iki ne? Negatif bir değer almış. Bu e, şeyi yapsak yeterli diye düşünüyorum. E, şimdi diyebiliriz ki neden mesela eksiden başlamadı falan diyemeyiz mesela burada. Çünkü e, artan azalanlık var. Yani başka sorabileceğimiz bir soru var mı burada? Yani duruma aykırılık konusunda. Ee, yok. Yani eksiden başlamış artıya gitmiş. Zaten tek dereceli bir polinom olduğu için bu gayet doğal bir durum. Evet, böyle bir polinommuş. Şimdi f eksi bir verdim ben buna. Eksi bir bölü üç. Artık şurayı sileyim değil mi? Şurada rahat rahat son kısmı yapalım. Tamam. Eksi bir verdim ben buraya. Eksi bir bölü üç. Ee, eksi bir verdim. Ee, bir eksi bir bölü iki. Ee, eksi bir verdim. Artı iki artı a büyüktür sıfır. Ee, peki buradan ne gelmiş oldu? iki eksi beş bölü altı. Eksi beş bölü altı ile şeyi topla. Ee, yedi bölü altı. A büyüktür. Eksi yedi bölü altı mı oldu? Doğru toplamışımdır umarım. Şurası zaten eksi beş bölü altı yaptı. iki ile topladım. on iki e, eksi yedi şey yedi bölü altı, aynen. Eksi yedi bölü altıdan büyük. Tamam. Şurayı sildim. Sonra şurası iki verdiğimizde sekiz, sekiz bölü üç. Ee, iki verdiğimde eksi iki. iki verdiğimde eksi dört artı a küçüktür sıfır olmuş oluyor. Şurası eksi altı yaptı. Eksi on bölü üç. Karşı attık. A küçükmüş on bölü üçten. Şimdi yani a şöyle a küçüktür on bölü üç aklımızda kalsın. Hatta onu da ben kafamdan hemen şey yapayım. A büyüktür üç virgül üç. Ee, şurası ne yaptı? Eksi birden eksi bir virgüllü bir şeyden de büyük bir sayı, yani eksi bir virgül sıfır iki falan yazabiliriz yani. Bu hangisi vardır? Eksi bir vardır, sıfır vardır, bir vardır, iki vardır. Ama üç virgül üç bizim sınır değerimiz oldu. Cevap ne oldu? Ee, Edirne olmuş oldu. Güzel bir türev sorusuydu.